Herkese selamlar. Bugün günlerden 28 Temmuz Pazartesi. Size bugün yaptıklarımı anlatacağım. Öncelikle gün hakkındaki yorumumu söyleyeyim. Açıkçası hiç beklediğim gibi bir gün geçmedi. Umarım böyle bir gün bir daha yaşanmaz diyorum. O zaman şimdi yaptıklarımıza geçelim. İlk başta yine paragrafla başlayalım. Şöyle 3. testi açayım size hemen. Bu sefer birinci test ve ikinci teste göre daha iyi geldi. 19'a 1 geldi. Biraz daha dikkat etsem belki 20'ye 0'da gelebilirdi. Paragraf bugün için iyiydi, güzeldi yani. Ondan sonra şöyle problemlere geçelim. Hemen açayım şöyle. Bayağı ilerledik artık. Nereye geldim? Hız problemlerine geldim artık şöyle. En başa açayım. Burayı güzelce yaptım. Ama şuraya gelince artık öğreniyorum testinde bile, yani öğreniyorum sorularında bile şurada 3 tane yapamadığım soru oldu. Gerçekten yani hız problemlerinde bayağı bir eksiğim olduğunu hissettim. O yüzden buraya daha fazla bir ağırlığımı vermeye çalışacağım. Ondan sonra şöyle son olarak yaptığımı göstereyim. Şöyle TYT geometride hemen kaldığımız yeri açalım şöyle. Şuradan. Nerede kalmıştık? Yani üçgende açılarda en son geçen videoda göstermiştim. 2 gün önceki videoda. Soruda kalmıştık. Onu yaptım. Bir de ondan sonra şuradaki üçgende açılar gönder gelsin 3 testini yaptım. Onun dışında yaptıklarım bugün bu kadardı. Dediğim gibi yaklaşık olarak 3 saat, hatta tam olarak hatırladığım kadarıyla 2 saat 40 dakika çalıştım. Bugün çalışmam bu kadardı. O zaman sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.